Arkadaşlar, 8 Mart tarihinde çektiğim videoda benim doğum günüm, o yüzden böyle yapıyorum. Bu yüzden 8 yapıyorum böyle yani. Yani şimdi benim doğum günüm oluyor. Benim. Sizin için her videomda eksi 100 dedim. Bu kadar emek verdim videolara. Like sayısı az. Video sayısı çok ama abone sayısı çok az. Ne yapayım ben? Görüşürüz.